Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde market işletmeciliği yapan Şerife Demirci'nin henüz yavru iken alıp beslemeye başladığı kekliğin sahibine karşı aşırı sevgisi görenleri şaşırtıyor. Market işletmecisi Şerife Demirci henüz yavru iken bir keklik alıp evinde beslemeye başladı. İpek ismini verdiği erkek kekliğin her şeyiyle kendisi ilgilenen Demirci'ye keklik zamanla aşırı şekilde bağlandı. Nereye gitse peşinden giden keklik sahibiyle birlikte yürüyüşe çıkıyor, yemeklerini sahibinin ağzından yiyor, markete gelen müşterileri beraber karşılıyor. Şerife Demirci'yi adım adım takip eden keklik bu aşırı ilgisinden dolayı da zaman zaman sahibini gagalayıp yanına kimseyi yaklaştırmıyor.
Annem. Annem, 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 annem. İpek, İpek. Dur İpek, dur. Dur annem, dur. Tamam, tamam, kızmak yok, kızmak yok. <laughs> Al annem.
Konuşunca güzel sesler çıkarıyor.
Ee, kekliğimin adı İpek. Ee, doğduğundan beri, yavru kuş olduğundan beri benim yanımda. Oturursam oturur, kalksam kalkar. Es, esnafım ayrıca. Ee, müşteri geldiğinde beraber bakıyoruz. Para üstü bile verdiği oluyor <laughs> bozuk paralardan. Adeta bana aşık gibi. Ee, nereye gitsem oraya gidiyor. Ee, benden başkası hiç kimseye bunu yapmıyor. Ee, benle geziyor, benle kalkıyor. Gözü benden başka kimseyi görmüyor.
Kekliğimizin adı İpek. Ee, İpek'in e, yumurtadan beri e, bizimle, yani doğduğundan beri bizle. Bize alıştı, bizi benimsedi. Buradan herhangi bir başka bir yere gitmiyor. Ee, annemle daha sonradan bir ilişki kurmaya başladı. Annem normalde hiç e, başlarda anlaşamıyorlar, hatta zıttılar birbirine. Daha sonradan benimsedi, aşık oldu yani bir nevi. Yani ben de bu nevi, bu durumdan biraz e, kıskançlık duyuyorum. Yani bayağı bir peşinde yani, bırakmıyor. Her gittiği yere gidiyor. Yukarı çıksa yukarı çıkıyor eve. E, yani sürekli peşinde.
Şerife Hanım bizim komşumuz, aynı zamanda bakkalımız. Biz de buraya gelip gittikçe İpek'i sık sık görüyoruz. Ee, zaman zaman biz de çokça dile getiriyoruz bu keklik sana aşık diye. Çünkü bu yaptığı hareketlerin hiçbirini başka hiç kimseye yapmıyor.
Gel, gel annem, gel, gel, gel. Keşke Önder burada olaydı. Dur annem, dur, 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 dur.
Senle de konuşalım.
Annem, annem, yapma annem, yapma, yapma.